Markete geldik. Gelmişken buradaki fiyatları da sizlere çekip göstereyim. Bakın mesela şurada Persil var. Bu 1934 som. Şöyle büyük bir diş macunu 149 som. 1 litrelik Pepsi de 76 som. Burada soğan var. Kilosu da 51 som. Şöyle galeta ekmekler var. Bunlar da 26 som. 1 litre. 28 som. 1 litrelik su.
Bunlar gazlı. Normal.
Şimdi burada sular çoğu şeyli oluyor.
Ben bir tane su alacağım.
Asitli, gazlı oluyor. Normal su mu aldın?
Normal su işte.
Hı.
Şu gazlı.
Tamam. Bu kaç? 32 som. Şöyle enerji içecekleri var. Onlar da 75 som. Şöyle nitro var. O da 64 som. Burada Jacobs'un kahvesi var. O da 312 som. Oo, Albeni. Bu da 102 som. Burada Türk ürünleri var. Biskrem, Albeni, Laviva var. Laviva'nın küçüğü 49 som. Albeni 60 som. Biskrem'in küçük bisküviti de 52 som. Hatta bir tane Biskrem alayım bari. Sütün fiyatı da 126 som 1 litresi. Elmanın fiyatı da 165 som. 220 som armutun fiyatı. Bu ne? Şampanya. 439 som şampanyanın fiyatı. Bunların fiyatı da 359 som. Bu ne?
Şimdi Bişkek'te bir AVM'ye geldik. Burada elektronik fiyatlarına bakacağız. Telefon ve laptopların fiyatlarına bakalım ne kadarmış. Şimdi burada Asus'un laptopu var. 508 GB RAM, 512 GB hafızası var. 54.990 som, yani 600 küsür dolar, yani Türk parasıyla da 16.000 TL yapıyor. Şimdi burada da Galaxy S23 var. Bu da 128 GB'lık, 82.390 som. Bunların fiyatlarını alta yazarım ben veya siz de bakabilirsiniz. Burada da S22 Ultra var. 128'lik. Bu da 82.390 som. Oppo Reno 7 var. 256 GB. Bu da 45.090 som. Yani burada telefon markalarının hepsini söylemiyorum. O yüzden hani biraz daha güncel olanları söylüyorum size. Burada da Huawei var. P40 Lite var. Bu da 22.590 som. P50 falan yok yalnız burada. O ne? Şimdi burada da iPhone ürünleri var. Şurada 14 Pro Max var. 128'lik. Bu da 133.390 som. iPhone 14 var. Bu da 88.290 som. iPhone 11 var. 49.000 som. iPhone 13 var. 83.890 som.
Kaç dolar?
Доллар. Доллар 130 канчадан доллар?
Burada da S23 Ultra var. Bu da 512 GB. Bu da 127.490 yapıyor. Burada saatleri de var. Bakın. Apple'ın saatleri. Bunlar da genelde 34.000, 37.000 som olarak değişiyor fiyatları. Şimdi başka bir teknoloji mağazasına geldik. Burada da fiyatlara bakacağız. Bu arada şarjım bitiyor. Olabildiğince bir kısmını çekip göstereceğim size.
1120, 10 dolar farkı var.
Bu şey mi? 14 14 Pro 128'li.
Pro.
Çift simi.
Evet. 1020 dolar.
1020 dolar.
10 dolar farkı var.
Tek sim olan da 1030 dolar.
1030, evet.